Merhaba herkese. Umarım hepiniz iyisinizdir, güzel enerjilerdesinizdir arkadaşlar. Beni sorarsınız, ben çok çok iyiyim. Bugün sizlerle aklınızdaki insana bakacağız. Ne durumda, ne hissediyor, güncelinde neler var. Size dair hangi enerjilerde? Onlara bir bakalım istiyorum. Özellikle e, güncelinde neler var? Evet. Evet, şimdi e, başlayalım. Evet, şimdi e, burada öncelikle aklınızdaki insana baktığımız zaman da e, şunu görüyoruz arkadaşlar. Size dair konularda aslında bir e, bolluk bereket olarak görüyor. Yani size değerli gördüğünü söyleyebilirim. Siz onun için bir değer niteliğindesiniz. Size değer veriyor ve sizi değerli görüyor burada. Ve e, sizin bolluk bereket enerjisi içerisinde olduğunuzu söylüyor. Yani e, biz ondan birazcık daha maddi anlamda iyi olabiliriz. Bu bazılarınız için yani maddi yardım, destek ona vermiş ya da aramızda böyle bir mevzu geçmiş olabilir. Aramızda böyle bir mevzu geçmiş olabilir. Ee, bunu söylüyor. Yani maddi anlamda birazcık daha bereketli ya da statü bakımından bu insanın ihtiyaçlarını karşılamış, bu insana enerji vermişiz ve beslemiş gözüküyoruz. Burada bakın aslında E, şu var, bu herkese uymak zorunda değil az önce dediğim ama burada e, değer konusu da var. Yani biz e, partnerimize fazlasıyla değer vermişiz, ilişkiye emek vermişiz, ilişkiye mücadele vermişiz ve ona değer verdiğimizi açıkçası bazılarımız burada e, çok fazla, belki de o kadar bir şeyler yapmanıza gerek yokken bile çok fazla değer, yük, enerji vermişsiniz ve bu insan sizin enerjinizden beslenmiş olarak görüyor. Şimdi burada e, aranızda yine bu insanla ilgili pozitif bir enerji olacak, bir değer algısını tekrar olacak. Çünkü burada bu insan e, size karşı hala maske enerjisi içerisinde, maske takıyor. Ama şimdi şöyle bir şey var. Bu insan e, size karşı bir öfke enerjisi içerisinde. Şimdi eskiden sizden çok fazla değer, yani bu ilişkiye çok fazla efor sarf ediyormuşsunuz ve bu ilişki için çok fazla değer, e, enerji vermek ve bu enerjiye göre davranmak gibi. Şimdi bu insana karşı maske taktığınızı düşünüyor ve bu yüzden de öfkeleniyor. Yani eski enerj, enerjinizi e, çok fazla hissedemiyor. İkincisi de bu insan aslında yani size karşı geldiğinde belli şeyleri bırakmasını istiyorsunuz ve bu yüzden de öfkeleniyor. Yani size karşı bir öfkesi ve kızgınlığı var şu anda güncelinde. Yani e, durduğu yerde de öyle. Yani durduğuna bakmayın. Çünkü bu insan hala size bağlı. O bağı kesememiş. Ama dediğim gibi yani bu insandan birazcık daha biz bir şeyleri bırakabilme, bir şeyleri toparlayabilme enerjisini istiyoruz. Ama e, bu insan da kızıyor. E, onu söyleyebilirim. Şimdi bu yüzden size karşı bir çekincesi var. E, gelmek istiyor ama böyle birazcık da e, çekiniyor açıkçası. Çok fazla sorguluyor bu aranızdaki durumları, aranızdaki olayları sorguladığı bir dönemden geçiyor. Çünkü cesaret konusunda e, böyle bir yeltenmiş, işte eli telefona çok gitmiş, işte arasam mı, ne yapsam, hadi arasam gibi ama sonradan vazgeçmiş bir çekincesi var. Bir de e, burada bazı şeyleri beğenmeme, kendini ortaya koyamamak gibi bir durum var. O yüzden de sorgulamış açıkçası. Bu insana biz en son konuştuğumuz zaman da çok böyle yıkıcı, e, özellikle iletişimimizle alakalı laflar söylemişsek hem kendisi buna çok kızmış hem de sizin ona karşı hala öfkeli misiniz? Birazcık daha dinginleştiniz mi? E, bu yüzden de bunları sorgulamış açıkçası. Ne yapması gerektiği konulardan sizin hangi enerjilerde olduğunuzu ve e, nasıl gidebilmeli bunları sorguladığı bir e, dönemden geçmiş özellikle. Ve burada artık işaretler almak sizi bu aralar rüyalarında görüyor, hissediyor. Aranızdaki bağlantıyla ilgili ruhani bir yolculuk içerisinde. Onu söyleyebilirim ve sistemsel de onu götürüyor. Yeni insanlar, yeni enerjiler, buradakiler biraz çevresiyle alakalı ilerliyor ruhsal yolculukta, yani o ruh tekamülünü güçlenmek için e, gidiyor ve bu arada sizi daha çok telepati yardımıyla geliyor. Yani nasıl desem, işte sezgiler, rüyalar, e, sezgisel iletişimler gibi size enerji gönderdiğini burada e, söyleyebiliriz. Ve bununla birlikte e, bir yolculuk enerjisi içerisinde işte çevresinde rastladığı enerjiler ona bir şeyler öğretmek, bir şeyler göstermekle ilgili e, bir enerjide, yani sistem onun önüne o enerjiyi çıkarıyor. Şimdi bununla birlikte birazcık daha güçlenmeye gidiyor ama partnerinizde şu durum var. Kendisini korumaya almak, yani güçlü durmak ve o e, egoyu, maskeyi bir türlü indirememekle ilgili bir durum var. Zaten burada otuz, kırk bir, elli beş rakamları gelmiş. Yani burada şunu söyleyebilirim. Kendisini hala güçlü durmak istenen, boyun bir türlü eğmek istemeyen ve ama burada yine de bir güçlenme olacak. Artık hani bir e, olumlu pozitife doğru gidecek sizinle alakalı. Bir aranızdaki artık o olumsuz durumları birazcık daha e, indirecek ama bu insan size şimdi çok fazla e, verimli enerjisine geçmek istemiyor. Yani o işte nasıl deriz, sevdiğimiz zaman da çok fazla açık olabiliyoruz. Her şeyi yapabilecek enerjide olabiliyoruz. E, o gücümüz iniyor birazcık daha, egomuz. Bu insan da bunu yapmak istemiyor. O yüzden birazcık daha kendisini sorguluyor. Evet, size değer veriyor. E, bu yüzden de bir gelmeyi düşünüyor ama size olan öfkesi henüz bitmemiş. E, ve bulunduğu yerde devam ediyor. Yani o enerjisini değiştirememiş. Enerjisini değiştiremediği için de aynı yapıda. Ama yine de bir gelmek, görünmek istiyor. Peki düşüncelerine bakalım istiyorum. Size dair düşünceleri nelerdir? Ve iki tane geldi. O yüzden alalım bakalım. Şimdi özellikle bakın zihin olarak baktığım zaman da aklınızdaki insanın geçmişte aklında farklı bir insan varmış. Ama bu siz değilsiniz. Yani bu birazcık daha işte hayatında üçüncü biri varsa bu o oluyor. Üçüncü biri yoksa da burada bir e, kadın göz, gözüküyor. Yani belli bir kadını aklınızdaki insan düşünmüş ve o kadınla ilgili bir e, zihnen düşünceleri olmuş. E, daha böyle tutkusal ama yani kendini ortaya koyabilen, daha eylemsel ve e, biraz etkileyici gücü yüksek olan etkileyebilecek enerjide olan bir e, dişil enerji olduğunu söyleyebilirim. Ama burada şimdi beyefendiler e, beni dinliyorsa onlar için aklınızdaki kadının geçmişte düşündüğü bir erkek yok. Sadece kız arkadaşlarıyla ilgili. Yani bu anne de olabilir. Onunla ilgili burada biraz alma verme, yani fikir almak gündeminde, zihninde birazcık daha onun olduğunu söylüyor burada. Dediğim gibi e, gündeminde de birazcık sizi e, dişi enerjide gördüğü zamanlar olmuş. Yani artık onun gözünde yükselmişsiniz, enerjiniz değişmiş, yükselmiş artık. E, ve sizi böyle daha güzel ve daha verimli e, görmeye başlamış. Bununla birlikte e, kalbinde size dair bir hızlanmalar olmuş. Bir yola çıkmak, bir harekete geçmek ve duyguların yükselmesi ve bir yola çıkmak, işte bir görüşme isteği olmuş hızlı bir şekilde. Ama ben bu e, dişil enerjiyi detaylandırmak istiyorum dedim, kart düştü. Bakın burada evet, yani duygusal doyum, biraz zevk, biraz flört, birazcık e, anlık da olabilir. Yani özellikle partneriniz böyle eğlence ortamlarına gidebilen ya da sosyal yerlerde çok vakit geçirebilen bir insansa anlık bir şeyler gözüküyor geçmiş gündeminde. Çünkü şu anda kendisine birazcık çözümsüz hissediyor. Yani sana karşı şu anda bir iletişimsizlik içerisindeyim ama elimden gelen pek bir şey yok açıkçası. Çok da fazla kendimde yapabilecek gücü göremiyorum. Yani bir şeyler yaptığım zaman da kendimi çaresiz hissedeceğim, tıkanacağım, bir yolum olmayacak ve kendimi sıkışmış hissedeceğim. Zihnim açıkçası çok fazla karışık ve geçmişi çok düşünüyorum. Geçmişteki düşünceler benim geleceğe gitmeme engel oluyor. Seni birazcık daha gözetlemeye aldım. Yani bu aramızdaki verilen emeklere, e, ne yaşadığımıza, e, bu enerjilerin özellikle birlikte geçirdiğimiz zamanlar ve bu zamana kadar getirdiğimiz durumları birazcık daha sorguluyor, gözetliyor. Yani bunlar daha ekilecek, e, biçilecek, daha bir üretime geçecek. Yani bir tamamlanma enerjisine henüz girmemiş. Şu anki gündeminde birazcık daha düşünme enerjisinde ve kalbinde yine bir yoğun bir enerji var. Duygusallık var. Aşk duygusu ve bu aşkı verme isteği var ama gelecek zihninde de sizden bir şeyler umut yapmak, beklemek gibi. Şimdi bu insan fedakarlık yapmak konusunda bir şeylere açık değil. Birazcık daha sessiz ve içe dönük olacak. Aranızda mesafe, uzak mesafe, yurt dışı gibi bağlantılar olabilir ya da bu insanla ilgili birazcık daha yokluk içerisindesiniz. Bu insan artık arkaya dönmüşsünüz. Siz de sınırı çekmişsiniz ve bu insanın o aşk duygusunu tam hissedemiyor ve sizi daha güzel gördüğü bir evrede, daha çekici gördüğü ama size dair konularda bakış açısını değiştirecek.
Ama burada bekleme sürecinde, yani ben senin için bir fedakarlık yapabilme enerjisinde kendimi göremiyorum. O yüzden şu anda ne yapmam gerektiği konusunda kendimi beklemeye aldım. Birazcık daha yolumu bulmam lazım. Daha olgunca düşünmem lazım. Çünkü kendimi e, sonrasında bir e, sefalette, bir yoklukta, bir çıkmazda hissetmek istemiyorum. O yüzden düşünmem gerekiyor dediği bir noktada ve senin için bir fedakarlık yapabilecek bir şeyim yok. Elimden ne gelir ki? Ne yapabilirim ki? E, nasıl olabilir ki durumunda. Ya birazcık daha bu insan İstiyor ki ben e, oturduğum yerde oturayım, hayat bana gelsin, aksın. Hem maddi hem manevi duyum içerisinde olayım. Duygularımı da taşıyayım. Bana eskisi kadar eylemsel ol, ver. Yani beni böyle kabul et. Ben zaten böyleydim. Şimdi böylesini biraz idare et. Biraz anlayış göster. E, bu şartlar arasında aslında bir şeyler olur. Çünkü ben seni seviyorum ama senin beklentilerin, benden istediklerin, özellikle az önce de geldi söylemlerin beni öfkelendiriyor. Birazcık ağzımızdan çıkan sözler e, içine dokunuyor bu insanın. Onu söyleyebilirim. Bir öfkelenme enerjisi var burada. Onu söyleyebiliriz. Evet, buradan bir de melek mesajı alalım. Size ne söylemek ister? Bakın aşkı bugün çağır e, enerjisi geldi. Burada birazcık daha e, şu var. Yani e, inançlı olun, istediklerinize inanın ve enerjinizi yüksek tutun demek istiyor. Ve onunla ilgili bir romantik bir yolculuk. Evet, burada bir görüşme enerjisi olacak. Yani partnerinizle ilgili eğer burada şunu söylüyor aslında, eğer sizin yaptığınız bir yanlış varsa partnerinizi arayabilirsiniz. Yani yapabilirsiniz. Tabii bunu ben herkes için diyemem. Çünkü e, bazen de bırakma enerjisi bizim için daha iyi geliyor. Çünkü partner kendisini birazcık daha yalnızlık enerjisinde hissediyor. Ama yine de burada bir bu insanla ilgili bir e, özellikle yolculuk içerisinde olduğunuzu da söylüyor. Ruhsal yolculuk içerisinde de olabilirsiniz ama bir görüşmek de bu insanla olacak enerjisinde var ama buna hemen geçmesi şu anda gözükmüyor. Güncel enerjisinde buna hazırlanmak, kendini ortaya koymak ama yine de o eyleme geçememek durumu var. Ve neden geçemiyor dersiniz? Çünkü kafasında e, sürekli e, zihni karışık. Yani biz önce bir karar veririz ve deriz ki ben bu durumu istiyorum ve bunun için bir şeyler yapmam lazım. Çünkü bu şey bana e, verimli gelecek ya da beni doyuracak. Ama bu insanın böyle değil. Bu insan bunu düşünürken birçok olasılığı düşünüyor. Bu insan birazcık daha rahat, daha duygusal doğum, doyum içerisinde olmak istiyor. Ve bu yüzden de elini taşın altına koymak istemiyor. E, o yüzden de bekletme sürecini alıyor. Birazcık daha düşünebilmek için, birazcık daha kolaydan gidebilmek için. Yani aslında burada demek istediği e, bekleme modunda olduğunu söylüyor.
Evet, bunları söyleyebiliriz. Tabii bunlar kolektif danışmanlıklardır. Özel danışmanlıklar için bana ulaşabiliyorsunuz. Orada daha net, daha size uygun e, tarih olsun, farklı şeyler olsun. Bunların hepsine yanıt bulabiliyorsunuz. Kanalıma abone olup ve beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok çok seviyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.